Merhaba arkadaşlar. Bugün masa başında çalışanlar için doğru oturma pozisyonunu konuşacağız. Doğru oturma pozisyonu hem sağlığımızı korumak hem de verimliliğimizi artırmak için çok önemli. Araştırmalara göre ofis çalışanlarının %80'i hayatlarının bir döneminde sırt ağrısı yaşıyor. Bu yanlış oturma pozisyonlarından kaynaklanıyor olabilir. Öncelikle oturduğunuz sandalyenin yüksekliği çok önemli. Ayaklarınızın yere tam basması gerekiyor. Eğer ayaklarınız havada kalıyorsa bir ayaklık kullanabilirsiniz. Ayaklarınızın yere tam basması belinize binen yükü azaltır ve daha rahat bir oturuş sağlar. Sırt desteği de çok önemli. Sırtınızı destekleyen bir sandalyede oturmalısınız. Belinize uygun bir destek sağlamak bel ağrısını önler. Dizlerinizin kalçalarınızla aynı hizada olması gerekiyor. Bu 90 derecelik bir açıyla oturmanızı sağlar. Ekran yüksekliği de çok önemli. Ekranınız göz seviyenizde olmalı. Bu boyun ağrısını önler ve daha rahat bir çalışma ortamı sağlar. Klavye ve fare de doğru konumda olmalı. Dirseklerinizin vücut hizasında ve rahat bir pozisyonda olması gerekiyor. Unutmayın, uzun süre oturmak sağlığınıza zarar verebilir. Her 30 dakikada bir kalkıp biraz hareket etmek çok önemli. Doğru oturma pozisyonu ile hem sağlığınızı koruyabilir hem de iş verimliliğinizi artırabilirsiniz. Şimdi doğru pozisyonu uygulama zamanı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.